IŞİD'den kaçanlar Suriye sınırına yine yığıldı. Mehmetçik'le eli silahlı IŞİD militanlarının karşı karşıya geldiği anlar kameralara böyle yansıdı. Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesinin karşısına düşen IŞİD'in kontrolündeki Telabyad'da toplanan yaklaşık iki bin Suriyeli, Akçakale'deki tren istasyonunun bulunduğu bölgeye yaklaştı. Sınır hattına gelen Suriyelilerin Türkiye'ye geçişine izin vermeyen güvenlik güçleri havaya uyarı ateşi açtı. Bunun üzerine Suriyeliler güvenlik güçlerine taş attı. Akşam saatlerinde ise ellerinde uzun namlulu tüfeklerle sınır hattına gelen IŞİD militanı olduğu belirtilen sekiz dokuz kişilik grup, Türkiye'ye geçmek için bekleyen Suriyelilere evlerine dönmeleri yönünde çağrıda bulundu. Aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu binlerce kişi evlerine döndü. Ancak kalabalık bir süre sonra yeniden Türkiye'ye sığınmak için sınır hattına akın etmeye başladı. Türk askeriyle IŞİD militanlarının karşı karşıya gelmesi böyle görüntülendi. Doğu ve batıdan Tel Abyad'a yaklaşan Y P G'ye yol açmak için koalisyon uçakları Rakka yolunu bombaladı. Yapılan ilk değerlendirmede sınırın açılmamasına karar verildi. Ancak muhaliflerle IŞİD militanları arasında çatışma alevlenince Suriyeliler otuz beş dereceyi bulan sıcakta sınıra tekrar yığıldı ve saatlerce bekledi. Türkiye'nin Akçakale sınırını açması sonrası geçişler başladı. Türkiye'ye sığınmak için gelenlerin sayısı her geçen saat artarken bölgedeki güvenlik önlemleri de üst düzeyde tutuluyor. Suriye'de iç savaşın çıktığı iki bin on birden bu yana Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kapasitesinin önemli bir bölümü Türkiye-Suriye hududuna yığıldı. Genelkurmay Başkanlığı'nın raporuna göre elli dört bin asker, dört yüz elli üç zırhlı araç sınırda konuşlandı. Aynı rapora göre Suriye hududunda alınan fiziki güvenlik tedbirleri kapsamında üç yüz altmış üç kilometre hendek, doksan kilometre tel engeli, altmış sekiz kilometre toprak set, yedi kilometre beton duvar inşa edildi.